Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümü arkadaşlar yine P U B G Mobile'deyiz. Şöyle açtık oyunumuzu. Kameramızı ayarlayalım önce. Tamam, kameramızı ayarladık sayılır. Şöyle yapsam nasıl? Bir de şöyle aşağı doğru yapayım. Heh. Bakayım. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'den oyunumuza başladık. Saatimize de bakalım ki kaç dakika kayıt yaptığımızı görelim. Evet, birkaç tane silah bulduk. Bir arkadaşla oynuyoruz arkadaşlar. Bizim kendi köylüm bir arkadaşla oynuyorum. Kapıda çaldı mı? Evet. Baş, şunu alayım, tamam. Sesi de açayım. Var mı orada düşman?
Var.
Hemen geliyorum. Hemen seni kurtarmaya geliyorum Eyüp.
Dur şurada bir bot vardı, onu bana bırak.
Nerede hani? İçeri mi girdi? Ha tamam. Malzemesini al bari. Çantasının içine bakalım baymış güzel.
Görev var.
Fazla güzel bir şey yok ya.
Görev var biliyor musun? Gö-
Çantasında iyi bir şey yok onun ya.
Hiçbir şey yok ya.
Yani başka yere doğru yelken alalım ya. Bak şu düşman var. Kalabalıklar. Sağlan. Şuraya yatayım bari lan. Bunlar beni vurur. Dürbün sekiyor lan. Yoksa ben onu öldüreceğim de. Kahretsin, dürbün sekiyor. Nasıl?
Çekerken telefonu telefon sen bilgisayardan oynuyorsun değil mi?
He, bilgisayardan oynuyorum da. Şimdi dürbünümü açtım, dürbün sekiyor. Yoksa onu öldürecektim lan. Fazla yanaşma. Birkaç kişi varlar.
İki takım var herhalde.
İki tane mi? Diğer taraftan dolaşsak. Dur şu ağacın arkasından sallayayım. Biz şu an bizi fark etmediler bence. Bayağı yaklaştım.
Botu bana bırak.
Ne?
Aman aman aman. Ölmeyelim. Tamam. Ben girdim ama her an e, beni her an bitirebilirler. Şuradan silahları değiştirelim.
Girmeseydin.
Olsun aga. Ben şimdi onun hakkından gelirim. Kaç arkadaşlar, kaç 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 kaç. Allah kahretsin, vuracağım lan. Biraz canım azaldı. İnşallah gelmez. Ha. Nerede bu adam? Hemen iki dakikada öldüreyim şunu ya.
Beni bayılt demince
Hemen geliyorum. Aga geliyorum kurtarmaya seni. Neredesin? Tamam, gördüm seni.
aynı ağacın dibindeyim deminki yerde.
İnşallah ölme vurmam.
Yok bayılt.
Aa, vurdu lan beni.
Beni de vurdu.
Tekrar başlayalım o zaman ya. Ne çabuk vurdu lan beni.
Tamam. Sigara yaptın mı?
Evet, açısını da tekrar başlayalım. Sonra aç, tamam. Hazır ol. Evet, şu an hazır oldum. Sen başlıyorsun değil mi? Evet, Livi'yi mi açtın? Bu da fena değil. Zaten deminki de Livik'ti. Evet, şu an açılıyor. Yine ikimiz de seçmişsin. Dört kişi değiliz değil mi? İki kişiyiz halen.
Evet arkadaşlar, bu arada sizi Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Geliyor mu?
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Instagram hesabımızı. Evet, Instagram hesabımız burada arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip edin arkadaşlar. Şu hesap, bu benim hesabım. Hemen çıkalım. Tekrar
Ya.
uçağa bindik.
Tamam, öyle abi.
Kimi seni takip ediyorum.
Gaz Köprüsü'nün oralar ya.
Nereye atlıyorsun?
Nereye atlayayım?
Fark etmez, atla bir yere.
İstediğin bir yer varsa söyle, oraya açayım.
Yok yok, istediğim bir yer yok. Ben normalde hani şey klasik mod oynadığım için bu haritayı haritaya bir yabancıyım. Klasik modda her her yeri biliyorum yani.
He. Klasik mod nasıl oluyor ya?
Ya şey mod pardon, klasik harita var ya. Bu Livik, bir de klasik olanı var. Hani Pochinki var, şey var.
Ha, Erangel'i diyor.
Rozhok var. Ne?
Erangel'i mi diyor?
Ha. Niye çıkmadım lan ben buradan?
Livik Erangel var. Değil mi diyor?
Evet arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz. Şu eve geçeyim bak. Şu evde malzeme olur.
Oğlum sen ne istiyorsun çocuktan? Ee, verdim.
Demek ki harita silahım ne oldu? Şu silah alır mı? O silahın yanı daha iyi lan. Bu silah daha iyi bence. Arkadaşlar. A K M. A K M de güzelmiş. Ben A K M'yi alacağım. Onu bırakayım. Yok, bu silah iyi değil. Ben A K M'yi seviyorum arkadaşlar. Kapat. Aç. Düşman mı geldi lan nerede?
Dürbün yok ki, adamı göremedim.
Düşman mı geldi? Ben şunu onun şimdi hakkından gelirim.
Ha.
Oo, uzakta. Geliyor geliyor.
Dürbün lazım, dürbün.
Tamam, o geliyor zaten. Bak onu gözleyeyim ben. Şu. Tamam, gelsin gelsin, iyice gelsin. Öldüreceğim onu. Görüyorum zaten. Tamam, hallettim.
Bakayım şu tepeden gözleyeyim, başka gelen var mı? Şu an görüntüde kimse yok. Evet, buraya girelim bakayım, burada malzeme var mı arkadaşlar? Ara ara arkadaşlar ses kapatıyorum çünkü karşı taraf rahatsız olmasın diye. Buradan şu evde bakmamıştık galiba bu evi. Bak, yukarı çıkalım. Bakmışız sanki, bir şey yok baksana.
Onun şeyine baktın mı? Kimse var mı?
Nereyi söyledin?
Yok, onun kasaya baktım da şey yokmuş.
Şu çatıda da bir şey var ama malzeme. Oraya çıkamayız ya. İlk yardım çantası falan var şu çatıda.
Gel abi böyle gidelim.
Bak. Nereden?
Gördüm onu, gördüm.
Ama oraya çıkış yeri yok. Düşman geldi galiba. Yardıma geliyorum.
Öldürdüm. Oo, bayağı malzemesi varmış.
Senin kaç çocuk var?
Silah M dört var.
Şey, senin kaç çocuk var?
Bende bir tane.
Bir tane mi?
He.
Ha, Allah bağışlasın.
Amin amin, sağ olasın. Sende kaç tane?
Ben bıraktım o işi. <laughs> Ben o işleri bıraktım.
<laughs> Gün ne zaman Şenol?
Sizin, e, senin e, eli, abin Elbey bekar halen değil mi?
Ha, bekar.
Bazen de ok meydana gittiğimde dört yolda bazen görüyorum.
Bir tane kız bul işte.
<laughs>
Kızı sen al, ablasını vardır.
Yani.
Alanın ortasındayız. Bir yere gidek de bekleyek bari.
Tamam.
Şu eve gidek, şu eve gidek. Bunun kapısı neresiymiş lan?
Buradan kapısı yok. Şurada drop var ama oraya düşman gel bak bak şu karşıya drop ya at, at, atmışlar.
Ha, burada burada.
Adam var orada. Drop'un yanında adam var. Şuradan gözleyeyim, dürbün varsa inşallah.
Daha ben dürbün bulamadım.
Ben de bulamadım.
Gitme o zaman, gitme, tek gitme, dur.
Yo yo gitmiyorum. Gözlüyorum sadece. Drop'un yanında bir adam var. Bakayım lan dürbün var mı şu içeride? Dürbün yok.
Şu evlerden birine dürbün bulursam onu öldürürüm de.
Non, c'est mercredi.
Evet arkadaşlar.
Maman, c'est mercredi.
Şunu mu alsam, bunu alayım ben.
Allah o kadar ev gezdim de yok ya.
Oui. Avec Mercedes Benz L quatre cinq A M G.
Ben şimdi onun hakkından gelirim.
C'est une X
Bak şuradan taşın arkasına gideceğim.
Décris-moi toutes les voitures et moi je vais les
Şu taşın oradan arabamı öldüreyim ben. Yok lan, adam gitmiş. Tamam, başka adam var.
S I S
İyice darayım ki öldüreyim onu.
Avec avec
Ne oldu? Aman beni vurdu. Beni kaldırsana, vuruldum ben.
Geliyorum.
Onlar gelmeden e, ayağa kalkayım.
Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel gel.
Gel gel gel. Geleyim o zaman. Tamam. Yakında düşman olabilir.
Geliyor kıpırdı.
Geliyor mu bakayım.
Tam burada bak.
Şuradan gözleyeyim.
Marked a location.
Burada.
Gördün mü adamı?
Ha oraya girdi.
Ev, evin oraya git o zaman.
Dürbün yok.
Ha adam orada, aman yine vurdu lan beni.
Dürbün yok ya, adam eve girdi ya.
Beni yine vurdu.
Gel gel bu tarafa gel.
Geldim.
Şey yapınca buradan çıkak. Bu tarafa gideceğiz bak.
Tamam.
Beni takip et.
Hemen kaçalım. Tamam. Hazırsan kaçak.
Gel.
Geliyorum. İnşallah ölmeyiz.
Dürbün bulan adam.
Kaç lan kaç lan kaç lan kaç. Buraya gel, buraya gel. Gel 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 gel. Tamam dur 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 dur.
Kendini gösterme.
Tamam. Bir can basak mı? Bizi öldürmesinler.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam, can bastım.
Dürbün yok ki arkadaş.
Şey.
Ha orada. Allah kahretsin lan. Yine vuruldum. Ana nasıl öldüm lan?
Oğlum ya.
Ben onu ateş ettim. O geldi bana, beni vurdu.
Aa, beni de vurdu.
Senden mi vurdu?
Uzaktan karla.
Ne çabuk öldük lan.
Ben.